Liverpool, Bodo, Göztepe gibi fizik gücü yüksek takımlara karşı oynadınız ve böyle zorlu bir periyottan çıktınız. Bugün de üç ana aktör yoktu aslında. Singo, Sanchez ve İlkay. Bir öncelikle e, Singo ve İlkay'ın da durumunu merak ediyorum. Bir de Dursun Hoca'nın ayrılığından sonra çok fazla kondisyoner hakebi de, e, haberi de çıktı. Böyle bir takviye olacak mı? Bir de yani kondisyon ve kondisyoner konusuna bir açıklık getirirseniz sevinirim hocam.
Aslında işte en sondaki soruya en başta cevap verdiniz. Yani bu zor periyottan gerçekten çok güçlü bir şekilde güçlü oyunlar oynayarak e, sakatlıklarımız oldu ama aslında çok da fazla e, sakatlığımız olmadı. İki tane aslında sezon başına da bizde yaşamayan iki oyuncu da e, sakatlığımız oldu. Diğer oyuncularda bu sakatlığı yaşamadık. E, şunu söyleyeceğim tabii ki çok zorlu bir periyot. Belki kendi sahamızda oynasak da yine fizik gücü yüksek. Özellikle Göztepe, e, Bodo Glimt ve Liverpool maçları. E, arada bir Başakşehir deplasmanı oynadık. Yani çok fazla maç oynadık açıkçası. E, bir de Beşiktaş maçı var on kişi oynadığımız. Yani bütün maçlarda fiziksel olarak bence iyi işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Bu anlamda e, bize gelen koşu mesafeleri e, tabii ki bizim ölçümlerimizde bunları net bir şekilde alıyoruz. Yani Bodo maçında da aynısı oldu aslında. Yani bize gelen koşu mesafesinde yüz yirmi kilometre koşmuşuz. E, yayıncıda ve diğer yerde yüz on kilometre gözüküyor. Yani bu kadar on kilometrelik rakiple farkın olması imkansız bir maçtı Bodo maçı. Yani bunu görsel olarak da izlediğinizde buna e, varabiliyorsunuz. O yüzden yani bu tür şeyler oluyor ama ben yani hem fiziksel olarak hem mental olarak iyi işler yaptığımızı, bu süreci doğru bir şekilde atlattığımızı, daha takım olduğumuzu, çünkü geç gelen transferler, sezona başlamak, oyuncuların birbirini tanıması, bu adaptasyon dönemi için aslında en tehlikeli haftalar bu haftalar. Burayı da çok bence hem ligde lider olarak devam ediyoruz. Avrupa'da da altı puan toplamış bir takım olarak yolumuza devam ediyoruz. Dursun Hoca ile ilgili e, tabii atletik performans ekibimizde e, bizim yine dört tane daha hocamız var. E, Dursun Hoca tabii beş, beş hocamız vardı. Dursun Hoca orada e, ayrılma kararı aldı. Kendi isteğiydi. E, kendi nedenlerinden dolayı bir isteği oldu. E, ondan sonra zaten dediğim gibi dört tane daha e, ekibimiz var. E, aynı şekilde e, yani milli takım arasında ayrıldı. O zamandan beri bu şekilde devam ediyoruz zaten. Herhangi bir takviye e, düşünmüyoruz ama e, bu tabii ki sezon bittikten sonra e, özellikle e, yine ekiple ilgili, ekibimle ilgili bu tür takviyeler her zaman düşünebiliriz. Buna Bir kere açık biriyim, yani kapalı biri değilim. E, ama şu anda e, yeterli sayıda bir ekibimiz var her departmanda ve e, her şey de bizim açımızdan e, iyi gidiyor. Fiziksel olarak da, mental olarak da, e, saha sonuçları olarak da, taktiksel olarak da her şey bizim için iyi gidiyor. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz.